Selamünaleyküm değerli dostlar. Selim abimiz yanına geldik yine. YouTube yayın hazırlıklarımız devam ediyor dediğimiz gibi. Selim abimizin vallahi bakın arkadaşlar canına okuduk.
Tamam kardeş. 4 yaşındaki damızlık dişim bak.
4 yaşındaki damızlık dişisi şu şekilde bile şu kuşu uçursalar şu şekilde bile uçurabilirsiniz arkadaşlar.
Uçursan abi sıkıntı yok. Bir hafta 10 gün sonra geri kendini yapar.
Maşallah. Alanlar çok büyük kuş alır benden size söylemesi. Bu kuşlardan verdik, bilenler biliyor. Şöyle bir bozkirli dişimiz.
Bak. Gök erkek.
Gökbenekli erkek.
Bak şey tahtaya koysana üstüne.
Şuraya koyalım ya. Burada dursunlar.
Tamam.
<clears throat> Gökbenekli erkek 20-25 metre fişek tutan kuşumuz, doğru mu abi?
Aynen.
Beyler, uçurucular kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Gökbenekli erkek ve kardeşi var. Aynı şekilde gökbenekli kodek. Biz kodek deriz. Bu mesafesi de bunun abi.
Aynen aynen.
Aynı 20-25 metre de bu şekilde beyler.
Bu biraz evet. Biraz bir hafta kanadı bastı kaldı yatmışı da aynı.
Garantisi benim bu kapı iddialı kapı. Dikkat edin bu kuşlara. Şurada güzel bir bozdumanlı kirli dişimiz var. Bakın uçmuş, oynamış.
Evet.
Kanatları makasa girmiş. Damızlığa ayırmıştı da sağ olsun beni kıramadı abim. Vallahi hatta gönlünü aldım. Çok izledim bu kuş arkadaşlar. Yakalayan kazanıyor. Başka yanar döner takkalı yavrumuzu ver.
Orada kirli dişi var.
Bakın arkadaşlar, uçurucu isteyen, uçuracak adam, genç yavru isteyen havayı başta güzel yükleniyor. Ufak ufak atlamaya başlamış. Güzel takkalı yavru. Bilezik de ayağında bakın Selim abimizin kuşu. Yakalayan büyük besler arkadaşlar. Söylemedi demeyin. Şöyle de güzel bir tane boz dişimiz. İyi vasıflı dişi ihtiyacı olan dostumuz, abimiz, kardeşimiz kesinlikle kaçırmasın, değerlendirsin. Kapatabiliriz.